Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Ah anam anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama. Ah anam anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama. Yandı yüreğim yandı, elimde eriyorsun. Ne yüzle gideceğim, sen burada ölüyorsun. Ah anam anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama. Ah anam anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama. Vur kazmayı mezarcı, mezarım derin olsun. Beni vuran kardeşim, bu dünya senin olsun. Ah anam anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama. Ah anam anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama. Bitti.